Fenerbahçe'nin yıldız futbolcusu Jose Sosa, eşinden ayrıldı. Yıldız futbolcunun karısı Carolina, on sekiz yıllık ilişkilerinin son bulduğunu Arjantin basınına açıkladı. Ve boşandık dedi. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. İki kız çocukları olan Fenerbahçeli Jose Sosa ve Carolina Alurralde, on sekiz yıllık birlikteliğin ardından ayrıldı. Bu aynı zamanda şarkıcı olan Carolina tarafından Arjantin basınına açıklandı. Carolina, Jose'den ayrıldım ve bu bilinmiyor. Aramızdaki aşk ilişkisi bitti. Kızlarımın babası ve birbirimize saygı duyuyoruz, dedi. on sekiz yıldır birlikte olduklarının altını çizen Alurralde, çok uzun zamandır birlikteyiz. Birlikte çok şey yaşadık. on sekiz yıldır birlikteydik. Dünyanın her yerine birlikte seyahat ettik. Onun kariyeri Türkiye'de, benimki ise burada, ifadelerini kullandı. Ayrılık kararının kolay olmadığını anlatan Carolina Alurralde, sürekli, her yerde ağladım. Çünkü bir aşk hikayesiydi. O benim arkamda, ben de onun arkasındayım. Ortada bir skandal yok, diyerek sözlerini noktaladı. Jose Sosa'nın adı geçtiğimiz aylarda oyuncu Melisa Döngel ile anılmıştı. Döngel, Fenerbahçe'nin maçlarına sık sık gidiyorum. Jose Sosa ile daha önce bir arkadaş ortamında tanışmıştık. Kendisi benim arkadaşım, diyerek aşk iddiasını yalanlamıştı. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.